Merhaba arkadaşlar, yine çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda market alanındaki üsse dönüş efekti şansı paketini almaya çalışacağız. Bakalım ne kadar elmasa mal olacak bilmiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde başlayacağız. 1x başlayacağım. 2, 3 öyle artıracağız tek tek. Şu anda 40.085 elmasım var. 40.000 diyelim, bakalım ne kadara çıkacak. Şöyle bir tane çevirdim. Tamam diyelim. Şöyle gelelim. 2 yapalım sayıyı. Bu bir taktik benim. Tamam diyelim. Şöyle 3 yapalım. Abi inşallah çok gitmez ya. <laughs> Şöyle 4 yapalım. Yani ben gördüm 4K harcayanlar falan var arkadaşlar. Şurayı 5 yapalım. Yine gelmedi. Şöyle duruyor ya, heyecanlanıyorum ha. 6 yapacağız bu sefer. Hop, yine gelmedi. Şöyle 7 yapacağım. Yine gelmedi. 8 yapacağız bu sefer. Yine gelmedi. 9 yapıyorum. Yine gelmedi. 10 yapıyorum. 300 elmas. Uf. Yine gelmedi. Uf. Abi 2K'ya yakın elmas gitti şu an. 11 yapacağım. Hızlı hızlı. Evet arkadaşlar. Aldık. Çok iyi arkadaşlar. 1900 elmasa denk geldi. Sonunda aldık. Ben bunu izledim arkadaşlar. 4K'ya çıkartan var. 6K harcayan var. 2000 harcayan var. Bunları göz önüne alacak olursak gerçekten gayet iyi bir şekilde bu kostüme çıkarttığıma. Kostüm nereden çıktı heyecandan onu bile diyemedim. Üste ışınlanma efektini aldığıma gerçekten çok sevindim. Bu fiyata çok iyi abi. Deneme şeyleri de var. Hemen şöyle geri gelelim. <laughs> Hazırlık, performans, üste ışınlanma. Varsayılan bu zaten. Şimdi bakalım savaş alanında nasıl gözüküyormuş. Onu da bir görelim. Evet arkadaşlar, bakalım nasılmış. Gerçekten çok güzel ya. Bir de şöyle deneyelim. Ön tarafını göstereyim sizlere. Çok iyi ya. Bir de farklı hero'larda deneyeceğim. Üste ışınlanma efektinin bir de Chou ile uyumuna bakalım. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar ya. Çok güzel ve uygun fiyata çıkarttığımı düşünüyorum.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Şimdi Badang'la uyumuna bakalım hızlı bir şekilde.
Şimdi parçayla uyumuna bakalım.
Adalet mi? Buyur.
Şimdi Gord ile uyumuna bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Sizler için üsse ışınlanma efektinin kaç elmasa çıkacağını inceledik. Artık hepiniz biliyorsunuzdur, bu tarz şeyler geldiğinde muhakkak ben bunun videosunu çekip paylaşıyorum. Sizler de benim çevirme videolarımı örnek alıp ona göre çevirme işlemlerini yapabilirsiniz. Umarım bu videonun sizlere faydası olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
We're heading in the right direction.